Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Counter Strike Global Offensive'de antrenman yapmanın kendimce en etkili yolunu size göstermeye çalışacağım. Yani en etkili yolundan kastım aslında şey arkadaşlar. Şimdi botlarla oynadığınız zaman botlar belirli bir yapay zeka çerçevesinde hareket ettikleri için 3-4 turdan sonra hareketlerini ezberleyebiliyorsunuz ve doğal olarak bu antrenman size bir katkı sağlamıyor arkadaşlar. Benim sizlere bahsettiğim antrenman yöntemi sizin eğiminizi, nişan almanızı doğrudan etkileyecek, doğrudan bir üst seviyeye taşıyacak bir idman yöntemi. Zaten bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyen arkadaşlar için göstereyim arkadaşlar. Atölyeden, Steam atölyesinden aşağıda vermiş olduğum linkten bu map'ı indirebilirsiniz abi. Kendisi bir eğitim mapı ve sizlerin eğiminin gelişmesine yardımcı oluyor. Her türlü silahlar var. Bütün silahlarla kendinize eğitim verebiliyorsunuz. Ayrıca modun bir sürü farklı özelliği var. Ben bunların hepsini sizlere göstermeye çalışacağım dostlar. Ve şunu söyleyeyim. Bu antrenman sadece duran hedefleri vurmaktan ibaret değil arkadaşlar. Birçok eklenti ekleyebiliyorsunuz. Misal bariyer ekleyebiliyorsunuz. Range'i uzatabiliyorsunuz. Alanı uzatabiliyorsunuz. Hani bence çalışmak isteyen arkadaşlar için çok güzel bir yöntem. Şimdi öncelikle şuradan bir tek 9'u alalım abi ve botları bir kilitleyelim, tamam mı? Bizim tarafımızda bot kalmasın. Bu arada bir saniyenizi rica edeceğim dostlar. Ses yanılmıyorsam biraz fazla. Hayır, biraz fazla değilmiş. Aynıymış. Şimdi arkadaşlar size yavaştan map'i tanıtayım. Öncelikle burada silah satın almıyorsunuz abi. Burada istediğiniz silahın üzerine gidip E'ye basıyorsunuz ve alıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi tüm bireysel silah, pistol çeşitlerimiz mevcut. Şurada hafif makinalı silahlarımız mevcut. Bu da hafif makinalı kısmıydı yanılmıyorsam. Bu tarafta ağır makinalılarımız mevcut arkadaşlar. Pompalı tüfekler ve ağır makinalılar. Bu kısımda sniperlarımız mevcut ve bu kısımda da kullanabileceğimiz tüfeklerimiz mevcut dostlar. Oyunda bulunan bütün silahlar bu map'in içerisinde var. Şimdi misal en çok oyunda hangi silahı kullanıyorsunuz abi? Diyelim ki bazı ellerde kaybettiğiniz zaman ona bir isim veriliyor. Ne isim veriliyor bilmiyorum da. Hani sadece bir tane silah alıyorsunuz ve zırh almadan çıkıyorsunuz abi. Ve aldığınız silah genellikle tek 9'sa bunun antrenmanını burada yapabilirsiniz. Şu an ben kendimi geliştirmek için bu map'i kullanıyorum ama hani bunun antrenmanını burada yapabilirsiniz abi ve derseniz ki ulan hani biz odun spor muyuz? Bu ne? Hani duran nesneyi vurmakta ne var falan filan. Buradan arkadaşlar bütün her şeyi aktif edebiliyorsunuz. Örneğin ben daha gelişmiş bir insan değilim. Kendimi nişan alma konusunda geliştiremedim ama ve lakin misal şey ekleyelim arkadaşlar oyuna.
Bu siper alınacak yerlerden ekleyelim. Bakalım hani düşman siper almışken bu tek 9'la ben nasıl tepki verebiliyorum? Misal şu uzaktaki bot team. Bunu öldürebilecek miyim? Ya da bakın işte şurada nişan alıyorlar falan. Tabii ben yanlış yapıyorum şu an. Buranın tam ortasında durup ateş etmeniz gerekiyor. Hani bu şekilde de kendinizi daha iyi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda misal dediniz ki abi kapatalım şunu. Ben silahın tepme seviyesini ölçmek istiyorum. Silahım ne kadar tepiyor? Misal nereye nişan aldığımda ne kadar sıkıyor? Misal bu işlem için AK-47'yi kullanalım efendim ve sprey vallarımızı açalım, tamam mı? Misal arkadaşlar ben buradan ayağa sıkıyorum, tamam mı? Gördüğünüz gibi ayağa sıktığımda, taradığımda mermilerin hangi noktaya gittiğini gösteriyor. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Şu aşağıdan Show Impact kısmını açtığımızda mermilerin gidişat noktasını da gösteriyor. Örneğin ben bu adamı ayağından taramaya başladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ayağından taradıktan sonra gövdesine kadar silah sekebiliyor. Yani bu ne demek? Adamın kafasına sıkalım abi diyelim ki. Taradığınızda gördüğünüz gibi 2-3 mermi kafasına gidiyor AK-47 ile. Hani 3 mermiden sonra taradığınızda genelde boşluğa atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Misal P90 için deneyelim abi. P90'la adama saydırdığımızı farz edelim. P90'la adama saydırıyoruz. Bakalım o ne kadar tepiyormuş. Gördüğünüz gibi P90'ın tepmesi o kadar fazla değil. Misal biz deli gibi tarıyoruz ama abi. Evet, ayağından taradığımızda kesin sonuç elde edebiliyoruz bu mesafeden misal. AWP için, gerçi AWP için tepme durumu yok da. Bak şöyle bir şey yapalım abi. Bir saniye, bana da pistol olarak alıştığım bir şeyleri verebilir misin? Şu şeyi kapatalım bir. Şunları kapatalım. Diyelim ki arkadaşlar AWP ile çalışacaksınız. AWP ile çalışacaksanız eğer long range'i açabilirsiniz. Bu sizin mesafenizin, nişan aldığınız mesafenin uzamasını sağlıyor. Aynı zamanda fix add bot dediğiniz zaman
Let's teach 'em a lesson.
komplesini, evet, neler oldu orada bilmiyorum şu an. Evet, garip şeyler oluyor abi. Bot ekler misin kardeşim? Bot ekler misin? Teşekkür ederim.
Remember, keep the hostages safe.
Evet, map'i bozmayı başardım. Kendimi tebrik ediyorum şu anda. Map'i bozmayı başardım ya. Abi nasıl başardım? Tamam, hepsini at. Şimdi getir bunları. Abicim getirir misin botları? Botlar nerede? Ha, botlar muhtemelen şu long range'in orada abi. Açalım burayı. Aynen öyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi botlar burada. Ufaktan yanaşıyorlar. Neden yanaştıklarını bilmiyorum. Neyse, şimdi şunları bir öldürelim. AWP ile çalışmak istiyorsanız abi, dediğim gibi long range'i açabilirsiniz. Misal ben bununla çalışmayacaktım ama bu AWP ile çalışacaktım. Misal burada durduk abi.
Bunlar ufaktan hareket ediyor. Normalde hareket etmemeleri lazım ama. Bakın hareket kabiliyeti falan da ayarlayabiliyorsunuz abi. Şimdi etrafta değil de bakın yeni doğacaklar şuralarda doğuyor ve geliyor. Ya bu da sizin daha uzak mesafeden aim geliştirebilmenizi sağlıyor. Bu arada benim attığım şeyler, mermiler nerelere gidiyor? Nerelere gidiyor, nerelere gidiyor? Ya bu şekilde AWP'de çalışabilirsiniz ve aynı zamanda derseniz ki ulan benim karşıma çıkacak adam idiot mu olacak yani bu herif şey yapmayacak mı, hareket etmeyecek mi falan diye buradan hareket kabiliyeti ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi botlar belli bir düzende hareket etmeye başlayacaklar ve hard çalışmak istiyorsanız hızı 5'e alın abi. Adamlar böyle deli gibi gelip giderken ve random hareket etsinler hadi. Adamlar deli gibi gelip giderken, random hareket ederken vurmaya çalışın abi. Tabii ki orada bir bug falan var galiba. O adamların öyle durması mantıklı değil. Misal şunlardan birini vurmaya çalışalım. Ben hayatta vuramayacağım diye tahmin ediyorum. Bak. Nerede abi? Hop, indirdim birisini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seçenekler çok yani arzu ettiğiniz gibi çalışabilirsiniz. Şimdi hızı tekrardan 1'e indirelim ve misal şu dörtlü şekilde şey yapsınlar, dönsünler. Long range'i kapatalım. Aynı zamanda neyi açalım arkadaşlar? Şu aşağıdaki şeyi açalım abi. Önümüze duvar, bunlar değildi pardon. Boxes. Şunları kapat abi, boxes'ları aç. Şimdi arkadaşlar bu yöntemle çalışmanız da sizin kafadan nişan alma oranınızı arttıracaktır, emin olun. Şimdi misal adamlar bir yandan hareket ediyor. Şeyin arkasına geçiyor. Evet, evet, çok iğrenç şey yapıyorum. Ben burada çalışıyorum abi sürekli kendimi geliştirmek adına. Siz de çalışabilirsiniz. Misal elemanların belirli bir hareket doğrultusu var ve bu hareketi biraz 3x hızında yapmalarını rica edelim kendilerinden. Bu şekilde çalıştığınız zaman kafa atma ihtimaliniz artar arkadaşlar. Hani çünkü şu box'ın arka tarafında olan düşmanların sadece kafasını görüyorsunuz. Ya bu da sizin doğal olarak kafaya daha fazla nişan almanızı sağlıyor. Misal hareketi kapatalım. Hızı da tekrardan 1'e indirelim abi. Şunları bir vuralım. Arka tarafta doğanlara daha fazla kafadan çalıştığımızı göreceksiniz. Misal bakın şu elemanı vurmak için direkt kafaya nişan almanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu şekilde daha fazla kafaya nişan alma çalışabilirsiniz. Farzı misal şu eleman. Şu showcase'i kapatalım abi. Nereye gittiğini mermilerin. Zaten kapalı değil miymiş? Ha, şimdi kapattık galiba. Ya bu şekilde kendinizi daha da geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hani bu map'in türlü türlü avantajları var size. Size her türlü avantajı sunabiliyor ve siz de her türlü çalışabiliyorsunuz. Örneğin neyle çalışacaksınız abi? Misal FAMAS'ta çalışacaksınız. Benim FAMAS kullanımım rezalettir abi. Ben FAMAS'ta iş yapamam ama burada FAMAS'ta çalışabilirsiniz abi. Misal üçlü atışta direkt kafadan vurmaya oynayabilirsiniz. Tabii ben şu an duran nesneleri vuruyorum yani. Benim yaptığım bu hiçbir şey değil ama en azından hani nişangah kabiliyetimi düzeltebilirim. Buradan daha değişik şeylerle de antrenman yapabiliyorsunuz. Örneğin hareket eden target. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada hareket eden bir target oluşuyor ve siz de hareket eden bir hedef oluşuyor. Onu vurmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de idman yapabilirsiniz. Misal ben az önce ona ateş ettiğimi düşünüyorum. Şunu tekli atışa alabilir miyim abi? Evet, çok rezaletim şu anda. Bir saniye, bana kullanabildiğim bir silah ver. Daha iyi kullanabildiğim bir silah ver. Misal abi. Abi vuramıyorum. Ya hani burada çalışarak da öngörü kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hani düşmanın öngörüsü, atıyorum yapay zekanın yapacağı hareketler değil de rekabetçi maçlarda ya da normal maçlarda düşmanın yapacağı hareketleri falan önceden tahmin etmeye çalışabilirsiniz. İşte şu tarafa geçebilir, bu tarafa saklanabilir gibisinden. Ya bu antrenman yöntemi ama size haritalarda bir avantaj sağlamaz arkadaşlar. Haritalarda avantaj sağlayabilmeniz için haritanın üst konumlarını bilmeniz gerekiyor. İşte hangi konumda saklanırsam daha avantajlı olurum. Hangi konumda nişan alırsam daha iyi sonuç alırım, daha iyi verim alırım gibisinden. Bu sadece basic bir çalışma bence. Hani benim gibi daha oyunun ilk başlarında olan, yani benim gibi oyunun ilk başlarında olan derken daha oyun hakkında pek bir fikri olmayan, 90 saat oynamama rağmen daha doğru düzgün nişan alamıyorum ben. Doğru düzgün nişan alamayan insanlar için yapılmış bir map diye düşünüyorum. Şu Uneven Ground nedir bilmiyorum ama onu da bir açacağım abi. O neymiş görelim. O neymiş görelim dedim de hiçbir şey fark etmedi. Tüm alan birden mi genişledi acaba? Yoksa ben mi fark edemedim? Ya bu şekilde arkadaşlar kendinizi geliştirebilirsiniz bence. Şöyle ortada durup hani nişan alma kabiliyetinizi arttırabilirsiniz. Misal şunu kapatalım abi ve long range'i açalım bakalım. AWP kullanmadan, herhangi bir şekilde AWP'miz olmadan elimizde bulunan bu silahla, ki ben genelde bunu kullanmıyorum. Bununla antrenman yapmasam iyi olur. M4A4'ü kullanıyorum. Uzaktaki düşmanları nasıl indirebileceğim misal? Şurada spawn olan adamları nasıl indirebileceğim? Daha henüz orada spawn olmadı galiba kimse. Ben şunları vura durayım abi. Er geç orada birinin spawn olması lazım. Şöyle kafalarına sıkmaya devam edelim abi.
Neden long range'de kimse spawn olmadı? Botları bir kickleyip oraya atalım abi. Maç yeniden başlıyor diyor. Burada bot göremedik her zamanki gibi. Nerede? Long range'de hepsi. M4A4 ile antrenman yapacaktım ben. Hop E'ye tıklayıp alayım şu M4A4'ü. Adamlar buraya doğru yanaşıyor ufaktan gördüğünüz gibi. Vurduğunuz elemanlar bakın şöyle en uzakta çıktı bir tanesi. Görüyor musunuz şu an? Oraya ateş etmeye çalışıyorum ama herhangi bir şekilde adam etkilenmiyor falan böyle. Ya bu şekilde arkadaşlar aim'inizi geliştirebilirsiniz ve orada misal uzaktaki range'de bir de hareket hızı verirsiniz abi. 3 adada hareket etsinler misal. Biz de o hareketleri çerçevesinde adamları vurmaya çalışalım. Ki benim en rezil olduğum konu, ben duran nesneyi daha zor vuruyorum. Bunları nasıl vuracağım? Ya abi gördüğünüz gibi çalışmanın türlü türlü yöntemi var bu map'te. Ben özellikle hani bot savaşından ziyade ya da direkt antrenman yapmadan, kendini geliştirmeden rekabetçi girmekten, normal oyun girmekten ziyade bu haritayı oynamanızı öneririm arkadaşlar. Yani şahsen ben bu haritada çalışmalarımı gerçekleştiriyorum. Çünkü ya genel anlamda baktığınız zaman en sakin çalışma ortamı abi. En sade çalışma ortamı ve çok rezaletim şu anda. Yani inanamıyorum şu adamı vuramadığıma. Gerçekten inanamıyorum o adamı vuramadığıma abi. Hareketi kapatsak bile ben doğru düzgün şey yapamam ki. Ben doğru düzgün vuramam ki elemanları. Misal buradan sınırsız mermiyi de kapatabilirsiniz abi. Bu sayede mermi kapasitesini idare etmeyi de öğrenirsiniz. Misal hani reload yapmanız gerektiği zamanı, efendime söyleyeyim, nişangahınızı düzeltirsiniz falan filan. Ne bileyim abi ben, ama bak ben buradan nişan alamıyorum abi. Ben buradan nişan alamıyorum. Benim buradan onları vurabilmem için ya AUG'a ihtiyacım var ya SG'ye ihtiyacım var abi. Bak AUG'la vurabilirim belki. Aynen AUG'la vurabiliyorum abi. Ama AUG'la bile bu kadar zor vurduğuma inanamıyorum ya. Baktığınız zaman aslında direkt lazeri kafaya tutuyorum ama pek bir etkisi olmuyor gibi. Siz ne dersiniz abi? Bana şahsen pek bir etkisi olmuyor gibime geldi. Hadi bakalım bir de HS vurmayı deneyelim. Misal hangisiyle en iyi HS'yi vururuz? Şununla vururuz abi. Bak buradan konumunuzu aldığınız zaman misal şu ikisine HS atabilirim gibime geliyor diyecektim ki atamadım abi. Dipnot atamadım. Ya misal bu şekilde de kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama tabii ki arkadaşlar bu map'in eksi olduğu yönler yok mu? Tabii ki eksi olduğu yönler var. Hani Glock aldık elimize. AWP attık demedi bana. Glock sal abi şu. Ben bunu çok daha fazla seviyorum bu silah. Hani bu çalışma haritasının eksik olduğu yönler var mı? Elbette ki eksik olduğu yönler var arkadaşlar. En büyük eksik olduğu yön de bence şu. Bu haritada çalışırken herhangi bir şekilde karşı taraftan ateş almıyorsunuz. Sadece bu haritada nişan almayı öğreniyorsunuz. Yani herhangi bir şekilde tam olarak tecrübe kazandığınız söylenemez bu haritada oynarken. Ya çünkü karşı taraftan gelen bir ateş yok. Aynı zamanda sadece belli bir alan çevresinde aim çalıştığınızdan dolayı dediğim gibi sadece nişan almanız gelişebilir abi. Misal Şuradan şu herifi vurmaya çalışayım diyeceğim. Onu da beceremedim. Ya hiçbir şey yapmamaktansa burada çalışmayı ben daha mantıklı buluyorum ama tabii ki dediğim gibi bunun da çok eksi noktaları var. Misal herhangi bir maçta kimse size böyle bir saat nişan almanıza müsaade etmez. Karşı taraftan direkt, direkt ateş gelir. Hani burada reflekslerinizi de geliştirmeye bakacaksınız. Ya aynı zamanda söylediğim gibi abi bir karşı ateş olmadığından dolayı ve belli bir haritada oynadığımızdan dolayı sadece hani bu haritada oynuyoruz. Bu haritada saklanılabilecek, pusulabilecek bir alan yok. O yüzden size haritalarda bu avantaj sağlamaz abi. Sadece nişan alacağınız yeri daha iyi öğrenirsiniz. Ne bileyim silahın tepmesini falan filan daha iyi öğrenirsiniz. Aynı zamanda abi misal bu harita pompalı tüfekle çalışmak için de uygun bir harita değil. Misal kapatalım şöyle Long Range'i. Hani pompalı tüfekle çalışmak için uygun harita değil çünkü buradan şu adama sıkmak hani pompalıyla ne kadar etkili olabilir, öyle değil mi? Bu arada kafadan kafadan gidiyor ha. Aslında uygun haritaymış ama dediğim gibi fazla uygun bir harita değil. Çünkü bakın yani şuradaki adama pompalıyla ne kadar sıkarsanız sıkın abi. Kendinizi bu alanda pompalıyla falan fazla geliştiremezsiniz. Hadi Nova yine bir yere kadar uzun menzilli sayılabilir. Ya bununla nasıl geliştireceksin abi kendini? Anca şu adama sıkarsın zaten. Bakayım şurada misal şu ilerideki herifi vurmama neredeyse mümkünat yok abi. Yani dediğim gibi eksileri var. Eksileri olduğu gibi artıları da var falan ama hani genel olarak bana çalışılabilecek güzel bir map gibi geldi abi. Yani bak otomatik shotgun'la da burada çok iyi çalışılır. Der demez böyle adamı 50 saat vuramamam. Ne kadar ironik değil mi? Misal bakın şunun da bir tepmesine falan bakalım abi. Ne kadar tepiyormuş bu pompalı. Misal şurada bir adam var abi. Saydırıyorum ben adama. Tabii ki bunu öğrenebilmemiz için öncelikle şu aşağıdaki showcase'i açmamız lazım. Misal abi ben adamın buraya doğru sıktım. Kafaya doğru sıktım. Çok kafaya sıkarsam fazla fazla boşluğa gidiyor abi. Çok fazla kafaya sıkmamak gerekiyor demek ki. Misal biraz uzaklaşalım abi. Şuradan adamın kafasına sıkmaya çalışalım. Bakalım ne kadar isabet ediyor. Infinity Ammo'yu açar mısın canım? Teşekkür ederim. Bak misal abi şuradan geldim sıktım. Hocam merhaba. Şuradan geldim sıktım abi kafasına. Gördüğünüz gibi abi tam kafaya nişan almama rağmen o kadar fazla kafaya gitmedi. Yani ben sözü fazla uzatmayayım arkadaşlar. Söylediğim gibi bu map'in linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz ve atölyeden aktif ederek gelip burada aim'inizi geliştirmeye çalışabilirsiniz. Tabii ki benim bu bahsettiğim gibi bu sadece basic bir çalışma olur arkadaşlar. Sadece nereye nişan alacağınızı, nereye nişan alırsanız karşı tarafa daha çok hasar verebileceğinizi falan öğrenebilirsiniz anca. Başka türlü bu sizi gerçek müsabakalara o kadar kolay hazırlamaz. Neden? Çünkü burada dediğim gibi bir karşı ateş sistemi yok. Herhangi bir haritada oynamıyorsunuz. Herhangi bir haritada oynamadığınızdan dolayı Avantajlı konumları öğrenemezsiniz. Misal Dust 2'de antilerin tutabileceği konum, teröristlerin basabileceği konum falan böyle. Bunları öğrenemezsiniz maalesef bu mapta ama dediğim gibi abi burada sadece nişangahınızı geliştirebilirsiniz ki bu şekilde de nişangah biraz zor gelişir. Sabit nesneleri vuruyoruz. Ama sonuçta sıfırdansa kendinizi geliştirebileceğiniz bir antrenman mapı. Her neyse dostlar, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki CS:GO videolarında görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğendiyseniz eğer lütfen beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz. Bay bay.